Sen lan oğlum takılıyor bir kere yere.
Hadi şarkıyı aç amına koyayım, geldik.
Hangi şarkıyı?
Hakan sen gerekirse son at. Hakan sen gerekirse son at, tamam mı?
Rahat ol. Lan bunu yapma.
Ozan birlik var mı Ozan Tona? Oğlum kimse girmiyor Ozan.
Allah Allah Allah.
Söyle söyle sesin gitmedi. Söyle söyle lan.
Koruma attım, koruma attım. Dur atma amına.
Dur atla dur atla. Destar Ozan hazır. Destar Ozan hazır. Yürü yürü.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ozan öleceğin kafasına koş.
Lan oğlum.
Anam bayıldım amına koyayım. Beni çek hemen. Beni çek hemen. <laughs> Çek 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 çek.
Sikerim ha. Çekimi basamadım ben.
Oğlum şarkıyı da açsaydınız keşke.
Seri
Gir tona gir tona.
Kalk kalk.
Zeskil yap tona.
Seri çek.
Aldım onu. Zeskil yap tona.
Argent'i aldı bak. Tona
Tona yere vur. Tona.
Baf attım ben.
Kaldır kaldır kaldır. Çek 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 çek.
Allah P V P'nin önünde.
Kalk.
Max'i rezledim. Max'i rezledim. Skill at.
Miracle'ı çektim bak. Tona vur tona vur.
Oğlum geldi.
Argent'i aldı.
Çek çek çek.
Öldüm amına koyayım.
Sevgi Bey çekiyorum ben ya.
Neyse ki tamam atmış.
yüzde doksan beş oldum abi, nasıl olacak?
Vallahi yüzde doksan iki buçuk oldum ben de. Satın lan çara. Hakan topu mu attın lan Beret?
Şşş. Aynı anda dört tekoyu vurup tamam.
Abi şarkı falan açacaktık ya, söylemediniz ki.
Surprise yaptık.
Farma mı yürüyoruz?
Şu aşağı kanala geçecek, hadi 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 toparlan hadi.
Daha bitmedi, dur dur. Yürü yürü.
Ne yapıyor ki?
Kapıya yürüyün gel. Ben kapıya yürü.
Tamam o zaman şarkı falan ayarlayacağım bir saniye. Yürüyelim de.
Ceza mı giriyor?
Ama yüzde beş daha gidiyor geri.
Lan çar yüzde doksan lan yüzde doksan. Abi ayakta kalamıyorum, kalabilsin. Önemli değil.
Abi tor atarken kule tek attı bana amına.
Vallahi ben çekiyor tek
Neyse dur ben bir ton attım, bankaya gideyim Görkem bir dakika.
Heee anladım.
Görkem açma, ben açtım.
O zaman çeksene beni.
Ben de açacağım.
Partiyi sana bir verdim.
Allah'ım.
Şuraya bir D K S patlasa.
Dur dur şunlardan ben bir seri alayım.
Sen meş var mı aramızda?
Burada bir sürü meç var da onlar buna tutuyor. Aha geldi bana. Oh. üç yüz yirmi beş oldu. Ordularım altmış kere veriyor lan şey. Pek çok zaman.
Alayım mı o zaman?
Al kanka.
Dur bakalım ne şarkı açmış. Eee aferin lan sana.
Dur değiştirdim.
Komut geldi.
Yürü yürü.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bu Allah'ım Salih ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bir koruma atacağım. Gelin gelin bir tık ez. Attım attım girin amına.
Dur atla dur atla. Kür atsana kür atla Görkem. Dur atla yürü yürü. Bir tık yürüme. Hı. Yürü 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 yürü. Yürü. Sapsat dedim. Sapsat. Bunları, bunları boş ver. İleri yürü. Sola gir aldım. Sola gir. Sola koş. Sola koş hazır. On sende Görkem. Suyla koş. Suyla hazır. Uzat yere vur suyla.
Bana yok. Aldım bir dakika.
Levian rezleyeceğim seni. Neredesin?
Ya.
Bastım onu.
Bir aldım.
Levian'i rezledim. Hep sonlar.
Topunu çevirdim.
Zeden vur, zeden vur, zeden vur, zeden vur. Zeden vur kafanı aldım aldım kafanı zeden vur. Buradakiler yere vur.
Ulan aldım ya tamam. Topunu çevirdim.
Görkem tepe, çık çık içeri Görkem. Gel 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 basma.
Lan
Delik sağ.
Sağında vuruyor.
otuz mu? Delik otuz mu lazım?
Beyler kol katalaya
Görkem hayat hazır ol. Aldım onu.
Quest yapar.
Benim Görkem hazır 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 hazır. Evet hani. Ananı sikeyim. B C'den. Nereye atayım?
Nereye geçiyoruz abi?
Kaleye geç kaleye.
O.
Üç deyince kapat atıyoruz beyler. Bak aşağı yapayım.
Vallahi kimse anlamaz. Haydi haydi. İstemedik ama atıyoruz yine.
dört, üç, iki, bir. Başladı var bizde. Full'un çek blok yemeden.
Çak çak çak.